Barış sürecinde düşüncem şu, yani barış olması lazım ama şu şekilde değil. Çünkü onca yıllık bir geçmişimiz var. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri, ama şu şekilde barış olacaksa biraz zor. Çünkü Kürt, Kürt halkının da bence bir isteği olmalı. İsteğine yönelik kabul ettikten sonra, yasaya geçtikten sonra bu barış imzalanabilir. Okulda Kürtçe öğretme, ondan sonra e, Kürtçe tabelalar. Diyarbakır'da mesela Kürtçe tabelalar, Kürtçe öğretim, Kürtçe şarkılar, festivallerde Kürtçe tiyatro, yani bir ton hakkımız var. Normal Türk halkının olduğu gibi bizim de haklarımız var. Bunların bize verilmesi yeter de artar. Ve ırkçılığın yapılmaması. Batı tarafında hala Türkler Kürtlere karşı bir ırkçı polemiğine gidiyor. Bunun ilk önce bir siyasete geri dönmesi lazım. Meclise geri dönmesi lazım Abdullah Öcalan'ın. Ondan sonra imzalanabilir bir şeyler. On, o çıkmayana kadar hiçbir şey imzalamasın kimse. Hani onun için, onun için, o Kürt halkının, Kürt halkı için. E, adam hala içerideyken nasıl bir şey, silah yok, e, barış imzalasınlar ki? İlk öncelikle Kürt halkı hiçbir zaman savaş istemedi. Sadece adalet istedi. Kendi haklarını istedi. Daha da fazlasını istemedi. Hani kimse gelip demesin Kürt halkı savaş istiyor, barış istemiyor. Ee, sadece savaşsınlar falan değil. Kürt halkı adalet istiyor, kendi halkını istiyor, kendi dilini istiyor, kendi özünü, kendi kültürünü, kendi yaşam yaşamını istiyor. Daha da fazlasını değil.
E, aş, aşitî çer. Mesela zamanê me serbest bikin, heqê xwe dixwazin, vana dixwazin, em qayil gedê me kurmancî xeber din. Mesela ana Amedê kurmancî falan, kurmancî mehelle gede kişt Türkî xeber din. Yani aşitî viya dixwazin. Zamanê me îş imkanı kurmanca ra ayrımcılık nekise, keski keski şer naxwaze tabii ki. Yani mesela çare eğer anayasada kurmanc Kurd bir tanınmış ki haklar gerçekten de hakkı me dedi mesela tabii ki e, yani desteklemiştik. Ama inşallah ndri boş nebe. Şimdi e, yani rastî bixwazî e, da şer bundan sonra eğer hakkı merab dese çima insan şer bike ki? Ama e, niza pek güven min dev, devlet tune şu anda. Samimi ninin, samimi ninin. Devlet samimi ne ama inşallah inşallah em, em şaş bibin. Yani zeçer be kurmanca kurmanca nas bike anayasa olarak. Zamanê me tabi mesela yatırım evra bike insan işu işu karê wan nebe keski nar derve. Selahattin Demirtaş berdise ez iki daha ina bikim ji vê meselê. Yani gerçekten de samimi samimi ninin. Biraz net bibin bak viya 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 yet insan daha bikin. Biraz de inşallah bu hakkı ne bileyim iyi şeyler olur. Bu, bu işte baş bibir kabı bir şey. Ne xapini insana.
Yani keskî şer naxwaze zaten.
Vallahi Türkiye hoş ya ama dibêjin barış, barış, barış. Kurd barışê dixwaze ama Türkiye hiç hengavekî naçî. Kurd hengavê zorî kirdiye. Kurd hengavî pir zehf kirdiye ama Türkiye herekawî niye. Sicnê me heye. Zimanê Kurdî seta sed nîne. İnşallah baş debî. Em dixwazin hemû Kurd yek bin, bira bin. Şer naxwazin. Aştî dixwazin. Zehmet e yani bê Öcalan lewaneye aştî çê nebê. Qisewî hemû tiştek e. İnşallah azad debî, inşallah serbest debî. İnşallah hemû Kurd, Türk, Arab hemû de bira bijîn.
Barış, barışı kim istemez ki yani? Kimseler ölmesin. Şey iki tarafta yani anne yüreği var onlarda. Hiç kimseler ölmesin yani. Herkes barışı istiyor. Herkes barışı savunuyor. Abdullah Öcalan'ın, Sayın Abdullah Öcalan'ın savaş dursun, Orta Doğu'da kan dursun. Yani bunlar kimse savaşı istemiyor yani. Halk barış istiyor, halk huzur istiyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bununla başarılı bir şekilde e, barışa süreç getirmesini diliyorum yani. Ya Kürtler e, başta yani bu içerideki olan tutsaklar, e, Sayın e, Selahattin Demirtaş'ın içeride olması, bazı şeylerin yapılması, bunlar bir de anayasada yani bazı şeyler değişiklik olması lazım. On, ama başta e, Sayın Abdullah Öcalan bir de Selahattin Demirtaş'ın bunların yani bir de e, DEM Parti heyetiyle bunlar üçüsü birlikte ol, olsunlar ki beraber yani iletişim kurulsun. Yoksa nasıl iletişim kurulur yani? Ben barışı savunuyorum. Kimseler ölmesin. Ne asker ailesi ne gerilla ailesi. E, Türkiye biraz ferahlığa kavuşsun. Herkes yani bunu istiyor. Biz bunu istiyoruz yani.
Em barışê dixwazin, em dixwazin dünya rehet bibe, dünya baş bibe, bibe qardaş, bibe biratî. Yani em barışê dixwazin, heqê Kurda normal heqê Kurda bidine baş e. Kurdcî, Kurdcî ew jî qewmkî pir e, Kurd hindik nine, Kurd nîvê Tirkiyeyê, nîvê Tirkiyeyê zêdetir e.
Ya artık olsun gençlerimiz, biz anneler, hepimiz rahat bir yaşam sürelim. Zaten hayat çok kısa olmuş. Ya herkes insanca yaşasın. Herkes kendini, kendi dilini, kendisini ifade edebilecek düzeyde insanca yaşasın. Bir insanın, her insanın hakkıdır. Her güzel şeyden nasiplenmek, güzel bir hayat sürmek. Bu dil de bunun içindedir, kültür de bunun içindedir. Yani bütün diller güzeldir. Çok dillilikten yanayım ben.